Merhaba arkadaşlar. En son kimyasal tepkimelerde hızda kalmıştık hatırlarsanız. Şimdi de tepkime hızına etki eden faktörleri şöyle bir ne yapalım arkadaşlar, bitirelim. Çünkü soru çözmeniz daha kolay olur. Tepkime hızını etki eden faktörlerden bir, birincisi ne demiştik arkadaşlar? Maddenin cinsi. İkincisine ne demiştik? Derişim. Üçe ne diyelim arkadaşlar? Sıcaklık diyelim. Sıcaklık artışı tüm tepkimelerin hızını arttırır arkadaşlar. İster endotermik olsun, ister egzotermik olsun bir tepkimenin e, sıcaklığının artması tepkime hızını artırır. Acaba sıcaklık artarsa ne olur? Biliyorsunuz hız sabiti K neye bağlıydı arkadaşlar? Hız sabiti K sıcaklığa bağlıydı, katalizöre bağlıydı, e, temas yüzeyine bağlıydı ve maddenin e, mekanizmanın cinsine bağlıydı. E, sıcaklık artarsa K hız sabitinin değeri artar. Taneciklerin e, zaten biliyorsunuz sıcaklıkla kinetik enerji doğru orantılı. Taneciklerin kinetik enerjisi artar. E, birim zamanda etkin çarpışma sayısı artar. E, birim zamanda oluşan aktifleşmiş kompleks sayısı artar. E, birim zamanda aktifleşme enerjisini aşan tanecik sayısı artar. Çünkü tepkimen ne yapmış olur arkadaşlar? Hızlanmış olur ve aşan tanecik sayın artar. Şimdi burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Burada önemli olan grafiktir arkadaşlar. Çünkü grafik hep grafik tarzı sorular gelir. Tanecik sayısı, enerji. Buraya aktifleşme enerjisi derler. Enerji de diyebilirler. Şöyle bir biliyorsunuz arkadaşlar E A var. Şöyle e, size şöyle iki tane bir tepkimenin tanecik sayısı aktifleşme enerjisi grafiğini verirler. Siz hemen bir taralı alan oluşturursunuz. Bakarsınız tanecik eğer taralı alan hangisinde çoksa o bölgede sıcaklık daha fazladır ve daha hızlı tepkime gerçekleşmiştir. E burada aşmış tanecik sayısı fark ediyorsanız T ikide daha fazladır. O zaman arkadaşlar burada sıcaklık T iki büyük T bir diyeceğiz. Yani T iki T birden büyükse burada V iki büyük V bir olacak. Şimdi e, sıcaklık aktifleşme enerjisini değiştirmediği için o zaman arkadaşlar T iki sıcaklığında T bir sıcaklığında da aktifleşme enerjisi E A bir eşittir E A iki olacak. Buna dikkat edin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, normalde ben e, basınç ve hacim etkisini çok anlatmıyorum. Ama burada çok yazacak bir şekilde yani yazmamız uygun olmadığı için çok zaman kaybet, kaybedeceğim için hemen şöyle bir yüzeysel olarak e, bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz tepkime hızını etki eden faktörlerden ikinci olarak size, size derişimin etkisi demiştim. E, derişimi etkileyen faktörler kimlerdir arkadaşlar? E, molarite eşittir N bölü V'den hacim e, değişirse molarite de değişeceği için o zaman e, tepkimenin hızı illaki ne yapacak? Değişecek. Yani siz basınç ve hacmi P V N R T'den ne yapacaksınız? Düşünerek tepkime hızını alt, e, azaltır mı, çoğaltır mı hakkında siz yorum yapacaksınız. Onun için arkadaşlar buna geçiyorum. Temas yüzeyi. Arkadaşlar temas yüzeyi şöyle. Reaktiflerde girenlerde katı varsa e, katının temas Katının temas yüzeyi küçüldükçe, şey katının boyutu küçüldükçe temas yüzeyi artacağından tepkime hızı artar. Biliyorsunuz arkadaşlar temas yüzeyi hız sabitindeki K sabitini değiştirir. E, tanecik boyutu küçüldükçe tepkime hızı artacağı için K hız sabiti de ne yapar? Artar arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Buna en güzel güncel örnek nedir biliyor musunuz? Küp şeker ve toz şeker arkadaşlar. E, toz şekeri baktığınızda suya attığınızda daha e, geç çözünürken, e, daha hızlı çözünürken küp şeker daha geç çözünür. Bu yorumlamayı yapabilirsiniz. Burada da fark ettiyseniz örneği ne almış bakalım. Toz kömürün taş kömürüne göre daha hızlı yanması, odun talaşının e, talaşının oduna göre daha hızlı yanması, temas yüzeyinin fazla olmasıdır. Yani ne demek istiyor? Boyut küçüldükçe arkadaşlar tepkime hızının arttığını söylüyor. Şimdi arkadaşlar en önemli faktörlerden bir tanesi, tepkime hızına etki eden faktörlerden en önemlisi katalizördür. Katalizör arkadaşlar e, aktifleşme enerjisini düşüren tek faktördür. Geçmiş yılda soru bu şekilde geldi. E, katalizör aktifleşme enerjisini düşüren tek faktördür arkadaşlar. E, katalizör tepkime hızını ne yapar arkadaşlar? Te, e, aktifleşme enerjisini düşürüp tepkimeyi hızlandıran faktördür. Tepkime orta, e, e, birden fazla tepkimelerde katalizör tepkimeye girip değişmeden çıkan faktör olarak da nitelendirilebilir. Mesela arkadaşlar mekanizmalı tepkimelere bir baktığımızda X'i görüyorsunuz burada. Tepkimeye girmiş, değişmeden çıkmış. Çünkü bu tepkimeyi ne yapmış arkadaşlar? Ee, hızlandırmış babında kullanıyoruz. Şimdi eğer tepkimen e, girenlerin atıyorum gaz gazsa, senin katalizörün de gaz fazındaysa burada homojen katalizör diyebiliriz. E, ama girenlerin katı, sıvı, atıyorum katalizörün gazsa heterojen katalizör diyeceğiz. Yani şunu demek istiyorum. Senin tepkimedeki maddelerle aynı fiziksel halde olan katalizörlere ne diyoruz? Homojen katalizör. Ama farklı fazla olan katalizöre heterojen katalizör diyoruz. Şimdi katalizörün özelliklerine bakalım arkadaşlar. Şimdi e, katalizörün özellikleri şu aslında. Arkadaşlar şöyle hemen grafik üzerinden göstereceğim size. Katalizörde aslında şöyle diyeceğiz. Katalizörde hani potansiyel enerjisi tepkime koordinatörü grafiğini hatırlıyorsanız orada katalizör E I ve E G'yi aynı oranda düşürüp delta H'ı değiştirmeyen faktördür. Katalizör e, delta H'ı değiştirmez arkadaşlar kesinlikle. Ama aktifleşmiş kompleks olan şu aktifleşmiş kompleksin değerini ne yapıyor? Değiştiriyor. E, enerjisini de düşürüyor. Bakalım buradan hemen katalizör tepkimeyi başlatmak ya da tepkimeyi e, başlatmak için gerekli değildir. Ya da e, başlamış tepkimeyi durdurmaz arkadaşlar.
Aktifleşmiş e, kompleksin enerjisini düşürür. Aktifleşme enerjisini düşüren zaten tek faktördür. K hız sabitinin değerini kesinlikle arttırır arkadaşlar. Delta H'ı değiştirmez. Tepkimenin hız bağıntısına katalizör derişimi yazılmaz. Bak, tepkimenin hız bağıntısına katalizör yazılmaz. Ama toplu tepkimede katalizör yazılabilir arkadaşlar. Bu çok önemli bir e, maddedir. Ürün miktarını, tepkimenin verimini değiştirmez. Zaten arkadaşlar her e, tepkimenin kendine özgü bir katalizörü vardır. Tepkime mekanizmasını değiştirebilir. Şimdi tanecik sayısı kinetik enerji grafiğine baktığımızda fark ediyorsanız arkadaşlar neydi katalizör? E, aşılması gereken enerji engelini düşürecek. Yani e, aktifleşmiş e, aktifleşme enerjisini ne yapacak? Düşürecek, değil mi? Bakıyorum arkadaşlar, bu adam bu kadarcık bir engele sahipken bu adam arkadaşlar şu kadarcık bir engele sahip. Demek ki bu adam katalizörsüz, bu adam katalizörlüdür. Çünkü tepkimeyi ne yaptı? Hızlandırdı. Şimdi arkadaşlar tepkimeyi yavaşlatan e, maddelere inhibitör deniyor. Bu bizim için çok önemli değil. Biz tepkimeyi hızlandıran maddelerle ilgileniyoruz. Tepkimeyi hızlandıran maddelere katalizör, yavaşlatanlara inhibitör. İnhibitör genelde biyolojide görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Şöyle hemen sayfalarımı çeviriyorum. Tepkime mekanizmalarını söylemek istiyorum. Tepkime mekanizmalarında önemli faktör var arkadaşlar. Mesela birden fazla tepkime gerçekleşiyorsa bu mekanizmalı bir tepkimedir. Mekanizmalı tepkimelerde yavaş ve hızlı tepkime vardır. Bu toplu tepkime, mesela toplu tepkimeyi nasıl, nasıl yapıyorduk? Girenlerde ve çıkanlarda aynı maddeler birbirine varsa birbirini götürüyordu. Arkadaşlar net tepkimem bu olduktan sonra burada molekülarite diye bir terim duyacaksınız. Molekülarite toplu tepkime denkleminde girenlerin önündeki sayıların toplamıdır. Molekülarite burada iki artı birden üçtür arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar varsa ara ürün derler. Katalizörü sorarlar. Ara ürün tepkimede önce oluşacak, sonra harcanacaktır. Bakıyorum H iyodür. Burada ne yaptı arkadaşlar? H iyodür önce oluştu, sonra harcandı. O zaman H I nedir? Hidrojen iyodür. Bizim ana ürünümüzdür. E, ara ürünümüzdür. Katalizör tepkimeye girecek ve değişmeden çıkacak arkadaşlar. Bakıyorum burada katalizör var mı? Katalizör tepkimeye girip ve değişmeden çıkan şu anda maddem yok. Ama tepkimeye girip değişmeden çıkan maddemiz ne olacak arkadaşlar? Katalizör olacak. Tepkime hız bağıntısı toplu tepkimede yavaş basamağa göre yazılır. Yavaş basamak hangisi arkadaşlar? Birinci tepkimem yavaş basamaktır. Girenlere göre yazılır. Yavaş basamağa göre yazılırsa Hidrojen çarpı bu tepkimenin derişimi yazıyoruz. K eşittir tepkime hızı yazıyoruz. E arkadaşlar biliyorsunuz tepkime hızım şu ise tepkime hız bağıntım. E tepkime hız bağıntımın bu olduğunu biliyorsak bu tepkimenin kaçıncı dereceden olduğunu söyleyebiliriz. Bir bir daha ikinci dereceden olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar mesela ee, şöyle diyebilirim. Mesela bu grafiğe bakacak olay olursam. Mesela birinci tepkimem yavaş olursa, ikinci tepkimem hızlı olursa, üçüncü tepkimem gibi bir ifade kullanılırsa. Şimdi arkadaşlar mesela e, bu grafiğe bakacak olursam sadece şu grafik soruları da gelebiliyor. Mesela birinci tepkimemin aktifleşme enerjisi, aşılması gereken enerji engelim bu. Ama bununki bu. Şununki şu. Arkadaşlar aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse bu yavaş basamaktır. Tepkime hızım ikinci bas ikinciye göre yazılır diyeceğiz. Böyle tarz sorular arkadaşlar bir sonraki dersimizde çözeceğiz.